Evet arkadaşlar, bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar diyorum gerçi ama ilk iki videomu henüz <laughs> izleyen yok. Bir kişi izlemiş. Sağ olsun, kimse bilmiyorum ama bunu zaten YouTube'da izlediğim videoların, yani YouTuber'ların daha önceki serüvenlerinde başarılı olmuş YouTuber'ların tavsiyelerini dinleyerek çekiyorum. İlk 100 videoda belki hiç kimse beni izlemeyecek. Belki çok kısıtlı sayıda kişi beni izleyecek. Zaten ilk baştaki amacıma dönüyorum. Bu hatıra olsun diye, bana ve aileme hatıra olsun diye kurulmuş bir kanal. Doğrusu var olan bir kanalım. Bakarsanız da çok eski videolar falan da var. Bu maceraya hiç başlayamamıştım ama düzenli video yükleyerek bir şeyleri deneyeceğim. Belki olur olmaz fark etmez. Evet, bugünün konusu ne? Dün saçlarımı kestirmeye gittim. Belki de izlediniz. Eğer izlemediyseniz bir önceki iki videomda saçlarım uzundu. Kanada'da berberler hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Çok enteresan. Zaten tüm herkesin söyleyeceği üzere, yani eğer bunu izleyen bir yabancıysa tabii onlar için değil ama izleyen Türk birisi ise biliyorsunuz bizim memleketteki berberlerin kulakları çınlasın eski berberimin. Eline kimse su dökemez. Bence dünyada kimse su dökemez. Gerçekten çok ama çok başarılılar. Çok özen gösteriyorlar bize. Buradaki sistemi anlatayım size. Berbere gittim. İlk önce soruyor nasıl istersin, işte saçların nasıl olsun diye. Ben de açtım, resmi gösterdim. Dedim daha önce saçlarım bu kısalıktaydı. Yine bu kısalığı seviyorum. Bu kısalıkta kullanmak istiyorum. Modeli de bu şekilde olsun diye. Tamam diyor. Ondan sonra önlüğü takıyor sana. Boynuna işte önlüğü taktıktan sonra hop sandalyeyi ters çeviriyor. Yani siz yüzünüz aynayayken bir anda sırtınız aynaya doğru oluyor ve kendinizi göremiyorsunuz. Yani ilk başta bunu çok yadırgamıştım. İlk saçlarımı kestirdiğimde. Ya dedim hani sonuçta keserken modelini beğenmediğim bir şey olursa müdahale etme şansım olacak. Ama burada ne yazık ki öyle bir şey yok. Yani saçımı kesen arkadaş sandalyeyi çevirdi ve şöyle döndüm, yan tarafa baktım. Herkes aynı şekilde. Bütün herkes sadece modeli söylüyor. Ondan sonra sandalyeyi çeviriyorlar ve katır kutur katır kutur kesmeye başlıyorlar. Yani kasap gibi. Hatta şimdi bu videoyu izleyen eğer Türk berber arkadaşlar varsa yüzlerinde ufak bir gülümseme olmuştur. Çünkü memlekette biliyorsunuz azıcık yanlış bir makas vursa yüzümüz hemen düşer, kıyameti kopartırız. Burada öyle bir şansınız yok kesinlikle. Döndürdü beni, başladı çat çut çat çut kesmeye ki saçlarım gerçekten uzundu ve hani ne çıkacağını da bilmiyorum. Sadece gözümün önünde böyle yere dökülen saçları görüyorum. Ama Ne yazık ki modeli göremiyorum. Neyse, kesti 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 ve ortalama herhalde öyle bizim memleketteki gibi de 10 saat ara makasıydı, işte detaylı kesimdi vesaire falan yok. Makineyi alıyor, cırt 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 kesiyor. Ondan sonra işte laf olsun diye iki tane makas değdiriyor. O da işte hani saçlarını kesiyorum mahiyetinde. Yoksa bizdeki gibi böyle berberler bilirsiniz parmağıyla saçı ikiye tutar, uçlarından keser, devam eder. Saatlerce uğraşır. Yani gerçekten Türkiye'de berberlerimiz aldığı parayı sonuna kadar hak ediyor. Şimdi birçoğu muhtemelen bu videoyu gülümseyerek izliyordur. Ah ulan diyordur. Belki de doğru olan buradaki mi bilmiyorum. Yani ama yani insan kendi bedeniyle alakalı yapılan bir şeyi de yani görmek ister en azından o belki de ne bileyim hani çok fazla kısaltacak, aman o tarafları kısaltma demen lazım. Yani hani bu sırf bana özgü de bir şey değil. Yanımda tıraş olan Kanadalı insanlar da vardı. Baktım onlar da aynı şekilde komple cart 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 saçları kestiler. Ondan sonra sandalyeyi çevirdi. Nasıl dedi, beğendin mi? Şimdi ne dersin? Yani ne diyebilirsin ki yani? Hani o an aklımın ucundan, ki bu arada saç modelimi hiç beğenmedim. Apache gibi yaptı beni ama yapacak bir şey yok. Hani geriye dönüp hadi arkadaş geriye koy saçlarını deme şansın da yok. Öyle bir. Mecburen sen de Kanadalı nezaketine bürünerek teşekkür ederim, eline sağlık, gayet güzel olmuş diyorsun. Çünkü yani örnek veriyorum, çok kısaltmış mesela yan taraflarını, arka taraflarını, Amerikan tıraşı gibi yapmış. Ben de sevmiyorum Amerikan tıraşı gibi olmayı. Yaşım itibariyle açıkçası biraz daha böyle hani olgun bir tıraş bekliyorum. Ama yani o saatten sonra ne diyebilirsin? Saçlar gitmiş, her şey dökülmüş. Açıkçası en fazla yapabileceğin, burada bir de şöyle bir sistem var. Her alışverişin sonunda kasaya gittiğinizde ödeme yaparken siz ekranda ödeyeceğiniz bedel ve altta tip çıkıyor. Yani illaki %10, %15, işte %20, %25 diye 4 seçenek çıkıyor ki artık bir de son bir senedir bu buradaki ekonominin de çok çok iyi olmamasından kaynaklı artık ilk %15'ten başlıyor tipler. Yani örnek veriyorum, 100 dolarlık bir işlem yapıldı. Minimum 15 dolardan başlıyor tip ya da no tip seçeneği var veya yüzde seçeneği çıkıyor. Sen oradan yüzdeyi seçip %3, %5, %7, %10 gibi seçeneklerle kendin tipi belirleyebiliyorsun. Ama şimdi şöyle de bir şey var arkadaş. Beğenmediğin bir şey için niye tip veresin?
Tip vermediğinde de bu sefer hem kasadaki patronun hem de orada çalışan kişinin, çünkü çalışan kişi geliyor, o da post makinesinin başında bekliyor. Sen böyle orada gariban bir şekilde kartı uzatıp ikisinin gözlerine bakıp tap yapmaya çalışıyorsun. Yani ya arsız bir adam değilsen, arsız bir insan değilsen o an orada mecburen elin bir tipe gitmek zorunda gidiyor da, yani buranın da nasıl diyeyim kültürü bu. Yapacak bir şey yok. Yani bir hizmet alırken veya bir restorana giderken mutlaka aldığın şeyin üzerine %10 eklemek zorundasın. Çünkü günün sonunda, yani o işin sonunda %10 minimum tip vermek zorundasın. Burada böyle bir kural var. Yani nasıl söyleyeyim? No'ya da basabilirsin ama bu çok hoş karşılanan bir şey değil. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Bir gün bir restorana gittik. Aldığımız hizmetten gerçekten de memnun kalmadık. Yani orada restoranda bize hizmet eden arkadaş çok böyle, yani zaten hizmet kalitesi inanılmaz yerlerde. Çok süratli değil. Yani hep tabii kendi memleketimizle kıyaslıyoruz ama yani bizim memleketteki hizmet kalitesini burada bulmak mümkün değil. Öyle bir şey yok yani. Biz de sonunda aldığımız hizmetten memnun kalmadığımız için gene nezaketen, Kanadalı nezaketi bize de geçti ya, sonuçta nereden baksan 3 seneye yakındır buradayız. Doğal olarak biz de düşük bir tip verdik. Herhalde hesap sanırım 127 dolar falan gelmişti. 5 dolar tipe bastım. Yani orada yüzdeyi seçtim sanırım. 5 dolara tekabül edecek bir rakam girdim. Sonra post makinesini, yani bize hizmet eden kişi şöyle bir suratımıza baktı. Bayağı bir bozuldu tabii, doğal olarak yani bozuldu. Dedi ki ne oldu, neden dedi, bir problem mi oldu gibisinden böyle. Yani orada o an diyebilir misin hizmetinden memnun kalmadık veya yemekler çok kötüydü veya ne bileyim, hani öyle bir münakaşaya zaten girmezsin yani hani, ama çok enteresan, baya baya sordu, niye bu kadar az tip verdiniz gibisinden. Artık o kişinin arsızlığı mı diyelim yani, fakat işte burada Kuzey Amerika'da, Kanada'da ve Amerika'da böyle bir tip kültürü var. Yani yemekten memnun da kalmasanız, hizmetten memnun da kalmasanız ister istemez bir tip veriyorsunuz. Yani oradaki tip miktarını belki de düşürüyorsunuz. Belki de hiç tip vermiyorsunuz ama hiç tip vermediğinizde de şöyle bir ayıplanıyorsunuz gibi. Yani zaten psikolojik olarak minimum da olsa bir şeyler vermeye çalışıyorsunuz yani. Böyle bir anı olsun bu da. Bu videoda böyle olsun. Böyle bir anımı da anlatmış olayım. Burayla alakalı da aklınızda bir fikir oluşsun isterim. Ara ara bu tarz videoları atmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.